Akşamlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ömür.
Soy isim?
Özdemir.
Ömür Hanım, e, dün Başbakan Uşak'taydı. Kendisini izleme fırsatınız oldu mu?
Evet oldu.
E, peki konuşmaları sizi ikna etti mi?
Etmedi.
Etmedi. E, peki önümüzdeki seçimde hangi partiye vereceğiz?
Yani o e, adayların performansı ile ilgili bir durum aslında. Çünkü belediye başkanlığı seçiminde kişilerin çal- projeleri önemli benim açımda.
Biraz farklı.
Parti veya işte A parti B parti değil de kişilerin projeleri, neler yapacakları ama yani AK Parti olarak ciddi bir güven kaybı var.
Peki e, ha
Ve ya daha doğrusu güven kaybının olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu kadar şaibeli olaylardan sonra.
kendilerini bir aklıma lazım diyorsunuz.
Yani adlarına layık olabileceklerini düşünmüyorum artık.
E, peki hangi adayın projeleri size daha inandırıcı geliyor?
Yani şu anda tam bakmadım ama Bülent Bey'in e, daha gerçekçi.
Biraz daha
Daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum.
yani en azından ayakları yere mi basıyor diyorsunuz projeler?
Evet. Daha ayakta yani çok uç noktalarda olmayacak şeyler söylemiyor en azından.
Peki teşekkürler. İbrahim Bey, e, dün Başbakan Uşak'taydı. Kendisini dinlediniz mi?
Yok ben dinlemedim kendisini.
Haberlerde var mı izlediniz mi?
Evet izledim.
E, kendisinden e, ikna oldunuz mu?
Yani e, ne kadar yorum yapmam doğru bilmiyorum ama. Ya pek ya halk her şeyi biliyor nasıl olsa ve benim bir şey demem bir şey değiştirmeyecek. Öyle düşünüyorum.
Peki seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben mi?
Evet.
E, seçime Saadet.
Saadet.
Saadet. Kesin Saadet. Saadet kazanacak.
Sultan Hanım, e, dün Başbakan Uşak'taydı. Kendisini dinleme fırsatınız oldu mu?
Oldu.
Peki e, konuşmalarına e, ne derece katılıyorsunuz? Ya inandır, size inandırdı mı?
Hiçbir şekilde inandırmadı. Ee, katılmıyorum konuşmalarına.
E, peki önümüzdeki yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
CHP.
Cevap.
Evet.
Kararınız değişir mi?
Kesinlikle hayır.
Teşekkürler. Sevgi Hanım, e, dün Başbakan Uşak'taydı. E, kendisini dinleme fırsatınız oldu mu?
Biz de gelmedik.
Gelmediniz.
Derse gittik.
E, peki daha sonra e, haberlerden, medyadan takip ettiniz mi?
Üniversite. Ee, yemekhanede yemek yerken biraz gördüm de sadece kalabalık olduğunu gördüm. Başka Menderes'ten falan bahsediyordu. Başka duyamadım. Derse gitmem gerekiyordu.
E, peki o zaman e, dinlemediğiniz için diğer soruları soramıyoruz. Şöyle soralım. E, önümüzdeki seçimde hangi partiye oy kullanacaksınız?
Kullanamayacağım.
Neden?
Eve gidemiyorum. Çok uzak Mersin.
Eve gidemez. E, peki gitseydiniz hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi ailem MHP'li olduğu için büyük ihtimal MHP olurdu.
Aile takımı.
Ay.
Teşekkürler. Mehmet Akif Bey, e, dün Başbakan Uşak'taydı. E, izleme fırsatını buldunuz mu?
Hayır.
E, haberlerde veya basında takip ettiniz mi?
Hayır.
Evet. E, ilgilendirmiyor herhalde.
Evet.
Peki e, dinlemediğiniz için diğer soruları soramayacağız. Peki önümüzdeki dönemde belediye seçiminde hangi partiyi kullanacağız?
CHP
Şey yapar. Kararımız değişir mi?
Hı, değişebilir.
Değişebilir. Neler etkili olur kararımızda?
Ya işte ülkenin durumu.
Şöyle ulusal e, gündeme de bakacağız ona göre vereceğiz.
Hı? Sonra gündeme bakacağız ona göre.
Peki teşekkürler. Başbakan ve seçimler.
He, başbakanı ben sevmiyorum ya.
Sen onu söyle ya boş ver. İyi günler sizi tanıyalım.
Sevim.
Soy isim?
Eştürk.
İştürk.
Eştürk.
Eştürk.
Evet.
Sevim Hanım, e, dün Başbakan Uşak'taydı. E, izleme veya dinleme fırsatı buldunuz mu?
Hayır gelmedim. Tenezzül etmedim.
Diyorsunuz.
Evet. Niye geleyim?
E, peki
Niye ezleyeyim yani?
Peki önümüzdeki dönemde seçimde e, malum belediye seçim var. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Ya bunu söyle niye söyleyelim ki şimdi?
Karar vermediniz mi yoksa
Kararımı verdim de hani söylemeyeyim ya şimdi.
ben de kalsın diyorsunuz.
Ha.
Peki teşekkürler.
Tamam.